Günaydın arkadaşlar. Evet. Bunları yeme. Özlemişler bu kediler beni. Sarılar. Şşt. Kuşlara bakma bakayım. Yine kuşlar geldi de. Gel. Gel bakalım. Gel. Sen yemeyeceksin mi? He? Seveyim mi, seveyim mi istiyorsun sen beni? Kuşlar da orada. Dur atayım onlara mama. Sesimi duydular ya, beni mi görüyorlar, nasıl geliyorlar bilmiyorum. Heh, attım yesinler. Acıkmışlar. Onlar da büyüdüler. Küçücük yavruydular. Bayağı bir büyüdüler yani kuşlarımız. Sen ne diyorsun? Ne? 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 Gel. Gel sana da koyayım, gel. Gel. Yiyecek mi? Al al burada ye. Al. Al sen burada ye, ben sana. Gel. Evet kuşlar yiyor. Gel. Gel. Gel size. Gel yavrum. Hadi ye yavrum sen de. Sen niye yemiyorsun e? Et mi istiyorsun sen? E, et de verdim. Yediniz. Her gün et olmaz. Ciğer et yiyorlar arada. Ay kuşlara bak ya. Nasıl acıkmışlar. Aha bu elimi, <laughs> elimi ısıracakmış. Mahsus yapıyor yine. Aha. Elimi mi ısıracaksın sen? Ha? <laughs> Ay yavrum benim. Elimi mi ısırmaya çalışıyorsun sen benim ha? Hı? Bak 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 ısıracakmış, bak bak. O benim elim lazım. Size mama veriyor. Oo. Öbür kediler yok. İki sarı burada, iki de kuş. <laughs> Her zamanki. Ne oldu? Ay sen bayağı bir niyetlendin. <laughs> Bayağı bir niyetlendin. Ha bakayım sen ye burada ha. Benim elimi yiyeceğini bunu ye ha. Hadi bakalım. O el seni seviyor. Kuşlar yediler. Yaklaşıyorlar. Hadi ye sen ye. Kuşlara bakma. Kuşlarla alakanızı kesin bakalım.